Şimdi ben asfalta giriyorum, toprağa giriyorum, işte stabilöre giriyorum. Lastiklerim mahvoluyor, düzgün seçemiyorum. İşte bunu uzmandan soracağız. Lastiğimizi neye göre seçeceğiz?
Yaşadığımız coğrafyaya, kullandığımız zemine, bindiğimiz motosiklete göre lastik seçebileceğimiz birkaç etken vardır. Yani atıyorum arazi sürüşlerinden hoşlanıyorsak, arazide geziyorsak öncelikle ona göre bir motosikletimizin olması gerekir arazide rahat ilerleyebilmemiz için. Ve arazide tekrar rahat ilerleyebilmemiz için iyi bir lastiğimizin olması lazım, arazi lastiği. Asfaltta spor bir kullanım tarzınız olduğunu düşünürsem ona göre farklı seçeneklerimiz var. Uzun yol, seyahat, touring yani diyebileceğimiz seyahatler yapıyorsanız bunlar için farklı lastik modellerimiz var. Yani lastik seçme kriterlerimiz bizim öncelikle bindiğimiz motosiklet, kullanım biçimimiz, yaşadığımız coğrafya gibi etkenlerden oluşmalı. Bunların üçüne verdiğimiz yanıtlar bizimle uyum sağlıyorsa eğer o lastiği seçmemiz gerekiyor. Örnek verecek olursak yani İstanbul'da yaşıyorum ve günlük işe gidip gelmek için mt25 kullanıyorum. mt25 çok arazide giden bir motosiklet değil. Küçük çaplı bir hız motosikletidir. R25, mt25 grubu. Bunlar için asfaltta gidebilecek, işte şehir şartlarında karşımıza çıkan ıslak zeminlerde bizi asfaltla bütünleştirebilecek kadar iyi bir lastiğimizin olması gerekir. Bunlar dişli lastikler olmaz. Belki yağmur kanalı olan ıslak zeminlerde iyi ilerleyebilmemizi sağlayan desenler olabilir. Bu lastik seçimlerimiz bu şekilde.
Baba, uzmanı dinleyin. Uzman diyor ki motorunuza göre, gideceğiniz yola göre lastik seçin. Altın Piston YouTube kanalından görüşmek üzere. Böyle farklı videolara karşınızdayım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler dilerim. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Görüşmek üzere.